Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık.
Ne kadarlık birikim? Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Abla emekli olduktan sonra yirmi yıllık birikimimiz.
Peki bugüne kadar
Zaten bir daha yaptırma gücümüz de yok. Emekliyim, nasıl yaptırayım?
Nasıl oldu amca? Alevler nasıl sardı?
Vallahi işte bu şeyden, barajın kenarından ufak bir alev çıktı. Her tarafı dağıldı rüzgarla. Vallahi ne düşünelim, evimiz yuvamız bir şeyimiz kalmadı.
Sizin eviniz neredeydi?
Şu karşıda tepenin üstünde.
Yandı mı o arada?
Yandı.
evli miyiz, çoluk çocuk var mı?
Yok. Var üç tane çocuğum var, hanım da öldü. Perişanlık üstü üste abla. Allah'tan geldi, ne yapalım?